Şimdi ameliyat olalı kaç gün oldu?
Ameliyat olalı bir hafta oluyor.
Bir hafta oluyor. Eve gittin.
Evimize gittik.
Kaç gün oldu eve gider? Kaç gündür evdesin?
Evimizde 3-4 gündür evdeyiz.
Nasıl geçti bu 3-4 gün?
3-4 günde sizin söylediğiniz gibi işte sıvı gıdalarla beslendim.
Hı hı.
Gerekli şeyleri yaptık. İyiyim, rahatım.
Yuttuğun zaman geçtiğini hissediyorsun.
Geçtiğini hissediyorum tabii. Öncekilerin çok farklı.
Çok güzel. Peki kaç yıldır hastaydın Ali Bey sen?
Doktorum ben şimdi <clears throat> bir 8-10 yıl oldu bu başıma gelen. İlk bir böyle yutaklardan bir hafif yolu yutmalardan böyle sıkıntı olur gibi oldu. Ama böyle ılık veya soğuk olmayan şeylerle beslendim. O biraz beni az rahatlatıyordu ama ileriye dönüp bu kadar böyle bir şey olacağını biz hiç farkında değildik.
Hı hı.
Zaman içerisinde bu düzeye geldik.
Kilo kaybı oldu mu bu hastalık başladığından beri?
Kilo kaybı oldu. Bir 8-10 kilo kilo verdim ben.
8-10 kilo kaybettin. Peki nasıldı mesela? Ne içebiliyordun, ne içemiyordun ameliyattan önce?
Ameliyattan önce çok soğuk ve katı şeyleri yiyip içemiyordum.
Ilık su olursa içebiliyordun.
Ilık ılık suyu yapabiliyordum. Ilık çorbalar falan besleniyordum.
Çünkü senin yemek borun bayağı genişlemiş.
Evet.
Bu demektir ki bayağı uzun zamandır bu hastalığı taşıyorsun sen. Ve bayağı da kötü durumda.
Taşıyormuşum doktorum.
Çünkü yani normalde bir mesela 2 santim falandır, 2-3 santimdir yemek borusu. Seninki 8 santim civarında bir kalınlığı vardı. O yüzden bu demektir ki bu hastalığı sen ciddi bir şekilde yaşamışsın yani.
Yaşadım, yaşadım doktor, iyi biliyorum.
Ve çok spesifik görüntüleri falan. O yüzden öğrenci eğitimi için çok iyi görüntüler seninki. Ameliyatın da çok güzel oldu. Bundan sonraki süreci takip edeceğiz zaten birlikte. Şimdi reflü olmasın diye de bir ameliyat ekledik sana.
Evet.
Akalazya ameliyatı yaptık ama üstüne bir de akalazya ameliyatından sonra senin gibi özellikle yemek borusu çok genişlemiş olanlarda reflü çok sıkıntı oluşturuyor. O yüzden çok iyi bir de reflü ameliyatı yaptık. O yüzden ilk zamanlar biraz yutmada zorluk yaşayabilirsin ama sonra onlar tamamen açılacak. Ne hissediyorsun ameliyat olmadan önce?
Ameliyat olmadan önce çok rahatsızlık veriyor doktorum ya. Ben su bile zaman geldi, suyu bile içemez duruma düşmüştüm.
Evet.
Böyle sıvılarla besleniyorduk.
Burada ilk geldiğinde zaten ameliyat olmaya hazırdın çünkü bayağı sıkıntı çektiğin için.
Tabii hazır, hazır geldi doktorumuz.
Peki nasıl teşhis konuldu sana bu süreç içerisinde? Nasıl, şikayetin neydi? Önce onu anlatır mısın?
Doktorum şikayetim beslenme <clears throat> problemi vardı. Sıvı şeylerde veya ılık sularda falan içerken böyle az az beslenme durumuna düştüm. Yani normal beslenme durumu bizi etkiledi, yapamaz oldum.
Hı hı.
Dolayısıyla kilo kaybı başladı.
Hı hı.
Kilo kaybı bizi rahatsız etti. Bu süreçte ondan sonra doktora geldik. Doktor, bir dahiliye doktoru teşhis koydu. Seni gastroloji uzmanı görmesi gerekir dedi bana.
Hı hı.
Geldik burada bir gastroloji uzmanı gördü. Böyle böyle bir rahatsızlık olduğunu, akalazya ismini ben ilk defa duydum öyle bir şey. Öyle bir teşhis konuldu. Benim ameliyat olmam gerektiğini söylediler.
Peki ilk akalazya tanısı bizim burada mı konuldu?
Evet, burada konuldu akalazya.
Bu şikayetlerin peki sen kaç yıldır vardı?
Ben bu şikayetleri doktorum 8-10 yıldır çekiyorum.
8-10 yıldır çekiyorsun ama ilk defa burada konuldu.
Evet. İlk defa burada konuldu.
Yemek yemiyordun. Peki fazla yediğin zaman ne oluyordu? Mesela
Fazla yiyemiyordum. Şişkinlik verdi, geğirme ihtiyacı duyuyordum.
kusuyor muydun geriye peki?
Kusma oldu doktorum. Birkaç defa oldu tabii.
Kusma da oluyordu. İlk defa burada tanı konuldu. Daha önce endoskopi falan yapılmış mıydı sana?
2 defa yaptım doktorum. Genel cerrah uzmanları yaptı ilk defa. Yediklerine dikkat edeceğim diyor. Ya kardeşim yediklerine dikkat edeceğim de ben hiçbir şey mi yemeyeceğim ya?
Peki orada sana ne diyorlardı peki bu endoskopi sonucunda yapılan tetkikler sonucunda ne?
Tetikler sonra yediğine dikkat edeceksin.
Herhangi bir şey yok diyorlar.
Herhangi bir şey yok dediler doktorum.
Her şey normal dediler. Ve o yüzden de sen herhangi bir tedavi almadın yani.
Almadım. Uzun müddet almadım. Ben onlara güvenerekten almadım bu tedaviyi. Bana deseler ki böyle böyle bir farklı şu doktora geçeceğim veya bu branşa gideceğim, tedavi olacak.
Hı hı.
Elbette giderim ben ya. Kim istemez ki gitmeye doktorum?
Peki şimdi nasıl hissediyorsun? Bu bir hafta oldu ameliyat olalı sen.
Evet. Bir haftada normal sıvılardan besleniyorum. Herhangi bir şikayetim yok. Suyumu falan rahat içiyorum. Çorbayla falan besleniyorum. Bir şikayetim yok.
Bundan sonraki süreci takip edeceğiz. Var mı senin diyeceğim bir şey?
Benim bir şeyim yok. Çok teşekkür